Bir damla su. Su yaşamın temel kaynağı ve aynı zamanda dünyanın %70'ini, vücudumuzun %60'ını oluşturuyor. Üç farklı halini hepimiz biliyoruz. Gaz halde atmosferin içinde, donduğunda buz halinde, sıvı olarak denizlerde bulunuyor. Yağmur, kar, dolu, sis, çiğ hepsi suyun farklı hallerinden meydana geliyor. Gökkuşağı ise havadaki su damlacıklarının güneş ışığında kırılmasıyla oluşuyor. Renksiz, kokusuz, tatsız olan su, kimyasal yapısıyla olduğu kadar sanatsal özellikleriyle de bildiğimiz tüm bileşiklerden farklı. Kar tanelerinin hepsinin birbirinden farklı olduğunu, altın oranlı ve muhteşem göründüğünü pek çok kişi biliyor. Peki tek bir su damlasının kururken mükemmel bir desen oluşturduğunu biliyor musunuz? Georgia Teknoloji Enstitüsü Elektronik ve Nanoteknoloji Bölümü Araştırma Mühendisi Devin Brown, elektron ışını ile silikon bir çipin üzerindeki desenleri incelerken tevafuk olarak görüş alanına giren çok küçük bir su damlasını fark etti. Çıplak gözle görülemeyecek kadar küçük bu damlanın içerisindeki desenlerse hayret vericiydi. Brown, ışık mikroskobunda bu damlacığın fotoğrafını çekti. Mikro fotoğraf yarışmasında ödül alan bu fotoğrafa mavi ayçiçeği adını verdi. Çünkü su damlasını oluşturan desenler ayçiçeğindeki altın oran görüntüsünü veriyordu. Hayatımız için vazgeçilmez olan suyun mikroskop altındaki hayranlık uyandırıcı güzellikteki görüntüsü de yaratılışındaki sanatı tekrar gözler önüne seriyor. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Görmedin mi? Allah gökten su indirdi. Böylece yeryüzü yemyeşil donatıldı. Şüphesiz Allah lütfedicidir. Her şeyden haberdardır. Hac Suresi 63.